Merhaba arkadaşlar, iyi akşamlar. Tekrar benim. Evet, evimiz şu anda, evimizi önceden başlamış olduğumuz bir evimiz vardı. Bu evimizi yarımdan ve şu anda bu evimizi tamamladık. Evimizi yakından size göstereyim. Eski zaman eski bir evimizdir. Şu üstten inşallah iyi çekiyorumdur. Üstten görünüş arkadaşlar. Evimizi yapmış olduk. Yaptık evimizi. Evimizde kullandığımız malzemeler arkadaşlar. Dondurma çubuğu, ahşap tahta çay karıştırıcı ve silikon tabancamız yapıştırmak için. Balkonların korkulukları için size yakından göstereyim. Seramikler için kullanılan artılar bunu kullandık. Evimiz size çevireyim şöyle yavaş yavaş, biraz büyük ama şöyle şu yandan görünüşü çok ince bir ev gözüküyor. Tekrar evimizi döndürüyoruz. Gayet güzel bir evimiz. Şöyle yakından bakabilirsiniz.